Türkiye genelinde ilk yürüyen merdivenli çarşı Anafartalar Çarşısı.
Buraya bin dokuz yüz altmış dört.
altmış dörtte çarşıdaydım.
Anafartalar. Anafartalar Çarşısı
hala devam ediyor.
Niye yıkıyorsunuz o zaman?
Yıkarsa ne yapacağız? Dışarıda kalacağız.
Herkes etkilenecek.
Doğup büyüdüğümüz yer.
Anılarım var.
Çok acı çekiyorum.
Anafartalar.
Anafartalar Çarşısı.
Anafartalar Çarşısı.
Anafartalar Çarşısı.
Yıkıma maruz kalıyor.
Tartışma yapmanın bile abes olduğunu düşünüyorum.
Bu barbarlıktır. Geçmişinde iz bırakan.
Anafartalar Çarşısı'nın çok önemli insanların eserleri.
buradaki seramik panolar
Yok edilmemeleri için.
Yıkılmadan başka bir çözüm.
Yıkılma taraftarı değiliz hani.
Dava sürecimiz de devam ediyor.
Elimizden geleni yapacağız.
Umut bize lazım.
Umudumuz var. Az ama var.
Burası sadece Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin malı değil.
Niye bizimle uğraşıyorsunuz arkadaş ya?